Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Baloncraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda üst taraftan hemen size gelecektir arkadaşlar. İlk 3 dakika içinde bunu yapanlara kalp bildirimi hemen gidiyor. Haberiniz olsun. Bu bölümde arkadaşlar balon kafa çok fena köşeye sıkıştı. Nasıl? Hemen size söyleyeyim. Gargamel Azman'ı köye gönderiyormuş bizim. Ben de gittim. Böyle görmüş olduğunuz gibi Azman'ın spam yumurtalarını vesaire aldım arkadaşlar. Trolleyeceğim. Azman gelmeden balon kafayı trolleyeceğim. Ne yapıyor bu? Ana havaya fişek falan atıyor. Balon kafa! Balon kafa bak bak. Şş, sen niye havaya fişek atıyorsun? Neye seviniyorsun? He? Neye seviniyorsun? Söyle bakayım. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Neye seviniyorsun sen? Seviniyor mu? Üzülüyor mu? Ben anlamadım ki. Sıkıldın mı? Neden? Evet arkadaşlar bir şeyden sıkılmış. Neyden <laughs> sıkılmış bilmiyorum ama gerçekten gerçekten çok değişik ya, baksanıza. Ne oldu balon kafa? Neye sıkıldın? Söyle bakayım. Azman gelecekmiş. Ha. Tüh. Arayacaksın gelmesin. Ara istiyorsan ya, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam o zaman ben birazcık köyde dolaşayım ya. Veyahut da dur bakalım ne diyeceksin, ben de dinleyeyim. Azman'ın konuşmasını özlemişim. Tamam mı diyor. <laughs> Tamam. Şş, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. İçeride patlatma şunları ya. <laughs> İçeride patlatıyor. Tamam arkadaşlar hemen oturalım şöyle. Fof diyor ya. Hep koktu. Evet o yüzden içeride patlatma yani. Tamam kapıyı açtım tamam. Evet Azman olarak trolleyeceğiz arkadaşlar. Normalde Gargamel olarak trolleyecektim. Gargamel gelmedi. Neydi bunun neyi? Numarası mı? Nereden bileyim numarasını yani? Bak bakayım kağıda falan. Aynen kağıda yazmış. Aynen aferin aferin. Kağıda <laughs> yazmış arkadaşlar. Gerçekten çok değişik ya. Ne yapıyor bu? <laughs> Bir şeyler yaptı geldi. Tamam şey yaptın mı? Baktın mı? Tamam diyor. Evet arkadaşlar. Şimdi numarayı çevirecek, Azman'la konuşuyor. Yok Gargamel'le konuşuyor. Azman'la nasıl konuşsun ya? Ne yaptın? Açıyor mu? Ne yapıyor? Valla Lalo. Aha. Tamam. Evet Gargamel. Evet arkadaşlar <laughs> Gargamel'le konuşmaya başladı. Bu arada Gargamel olarak da trolleyeceğim ama arkadaşlar Gargamel'in buraya gelmesi lazım. Yani çat kapı gelirsem sonra bir anda telefonda Gargamel'i arar. Birazcık sıkıntı olur. Nen bağır bağır diyor. Sesin gelmiyor. Lalo evet çekmiyor galiba ya orada. Çekmiyor. Vallahi bilmiyorum. Sen başka bir yerde konuş istiyorsan. Vallahi var ya. Konuş konuş. Git şöyle tepeye falan çık ya. Arkadaşlar fırsattan istifade. Hemen size trollden bahsedeyim. Troll efsane. Gerçekten efsane. Şimdi mesela ben normal bir kediye dönüşeceğim. Balon kafanın yanına doğru gideceğim. Ve hızlı şekilde trollere başlayacağız. Bunlar yine gelmiş. Baksanıza ya. Ya ben sizi öldürmekten sıkıldım be. Vallahi ben sizi öldürmekten sıkıldım ya. İnanılmaz derecede sıkıntı arkadaşlar bunlar. Şunun ben bir etini yiyeyim. Vallahi var ya. Yemek var mı? Yok. Of bu köyde ne? Hat çekmiyor abi. Köyde hiçbir şey çekmiyormuş ya. Vallahi var ya şuradan birazcık daha et alayım. Havuç yemekten içim dışım havuç olmuştu. Hemen ben şurada bir kediye dönüşeyim. Balon kafanın evinin önüne doğru gidelim de bak. Ya sen yine mi geldin ya? Vallahi bunlar var ya full tekrardan spawn oluyor arkadaşlar ya. Heh tamam tamam Gargamel. Evet gelmesin o. Ne demek ne? Ne demek ne? Ne demek bir şey getirecek. Bir şey getirecekmiş. Ha. Getirmesin bak Azman'ı o kadar sevmiyor ki arkadaşlar. Önemli ne? Ha önemliymiş arkadaşlar.
Şirin babayı ne? Bulacak mı? Ne? <laughs> Vallahi bir şeyler konuşuyor arkadaşlar. Ben anlamadım. <laughs> Ben anlamadım. Neyse. Hemen kediye dönüşelim. Bakın bu sinirli azman arkadaşlar. Bu normal azman. Hemen dönüştük arkadaşlar. Bakın şöyle. Olduk valla. Tamam. Keşeş. Postacı koşunun ile. Vallahi bak ben size bir şey diyeyim mi? Hiçbir şey anlamıyorum şu anda. <laughs> Göndersin. He, postacı koçum ile gönderseydim diyor. Postacı ile göndermesini falan istedi de. Şimdi birazcık elmas alalım arkadaşlar. Bunu açsam ne olur? Aa, bal kabağı verdi. Bekliyorum bak getirsin. Tamam, birazcık şundan yiyelim. Birazcık daha et yiyelim arkadaşlar. Ne kadar çok acıkıyoruz ya. Başka yemeğim yok değil mi? Çabuk söyle diyor. Tamam, şimdi hemen balon kafanın polis merkezinin oraya doğru gidelim. Aha, bu da zaten polis merkezindeymiş. Tamam. Birazcık dolaşalım. Noob maske diyor ya. <laughs> Neyse dolaşalım. Bir dakika. None ya diyor. Aha, ne çabuk geldin diyor. Oh, şuna bak zıplıyor. <laughs> Aznan diyor. Bak diyor ne? Rahat dur diyor. Kavga istemiyorum. <laughs> Kavga istemiyorum diyor. Bakın şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Heh. Karşına gel diyor. Tamam. <laughs> Birazcık bırakalım. <laughs> Allah. Şeyi de attım yanlışlıkla. Tamam. Hoha diyor. Bu ne? He, bunu alırım. Lal yersin diyor. Aha, balık verdi. Dur dur birazcık şöyle dans edelim. Tamam. Tamam. Ye koçum benim diyor. <laughs> Birazcık dolaşalım şöyle. <laughs> Dansa bak diyor. Şöyle dolaşalım tamam. Ah, ah. <laughs> Aslan rahat dur ya diyor. Tamam şimdi arkadaşlar birazcık da şöyle aşağıları bozacaksın diyor. <laughs> Çok iyi. Bak her tarafı kırıyorum. Ah, vuruyor bir de bak bak. Vallahi vuruyor bir de ya. Neyse arkadaşlar tamam, görevimiz tamamlandı. Şimdi birazcık dolaşalım etrafta. Sonrasında o büyük azman kedilerini spawn edeceğiz. Gerçekten azman kedisi olacak arkadaşlar. Lalo Garganel ne? Ben sana denedin ne? Bir şey demiş gönderme. Bak vallahi var ya şu an <laughs> Gargamel'le tartışıyor arkadaşlar. Şimdi birazcık daha şöyle elma satalım. Tamam mı? Birazcık daha elma satalım. <laughs> Masası yok. <laughs> Vallahi masası yok ya arkadaşlar. Masanın hepsini de almışız. Tamam şöyle dolaşalım. Oh, Aznan. Koçnun diyor. Bak gel bakayım diyor. Aha bir dakika sözünü dinleyelim ne diyecek. 2 dakika gel diyor. Tamam. Tamam nasıl geldi? He. Şöyle baksam oluyor mu? <laughs> Aha bakıyormuş. Garganel dedi ki diyor. <laughs> Ya şuna bak ya. <laughs> Nasıl duruyor ya? Şirin Baba'nın ne? Yerini bulacakmışsın. He. Şirin Baba'nın yerini bulacakmışım. Ben nereden bileyim ki Şirin Baba'nın? Ah göster diyor. Tamam şurada vardı galiba bakalım. Aa tamam burada bak bak. Burada. <laughs> Nereye gitti bu? <laughs> Aa, tamam. Tamam gönderdik arkadaşlar aşağı. Ya Azman. Bak ya <laughs> abi bir şey değil mi? Öldüreceğim seni bak. Arkadaşlar şimdi Void'e düştü, yani şeye düştü. <laughs> Bildiğiniz boşluğa düştü. Şimdi şöyle bir şey. Hemen başka başka yerler de var. Oraya da götüreyim ben balon kafayı. Sen bittin Azman diyor bak ya. <laughs> Bak geliyor. <laughs> Vallahi geliyor. Dur birazcık şundan ye. Tamam. Tamam koş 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 koş. Hadi bakalım. <laughs> <laughs> Tamam kaçalım. <laughs> Tamam. Tamam. Neden trolledin diye. Başka nereye yapmıştım? Başka bir yere daha yapmıştım ama nereye yaptığımı unuttum arkadaşlar. Vallahi nereye yaptığımı unuttum. Bir dakika. Heh tamam buldum. Şimdi aklıma geldi. Nerede bu? Aha öleceksin yeter artık noob kedi. Bak ya <laughs> bak ya benimle nasıl konuşuyor. <laughs> Vallahi şimdi arkadaşlar şurada bir yerde vardı sanırsam, bakayım. Burada mıydı? Aa! <gasps> Öpüşte. Tamam tamam tamam, kaçalım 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 kaçalım. <laughs> Aa vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Şimdi arkadaşlar normal bir tane kedi spawn edeceğim. Yani azmana benzeyen çok değişik bir kedi. Şimdi bir dakika, nerede bu? Aa nereye gitti? Dur bakayım. Vallahi bir yere gitti ama nereye gitti bilmiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Burada bir yerde olması lazım. Ya da benim bekliyor. Aha. <laughs> Vallahi gitti. Vallahi gitti. Şimdi şöyle bir şey. Noob azman diyor. Gördün mü? Aa yakalandık, <laughs> yakalandık, yakalandık. Vallahi yakalandık. Kaçalım. Kaçalım. Şimdi ben uygun bir yerde spawn edeceğim de. Aha. Noob azman diyor. Aha spawn ettim. Nerede bu? <laughs> Nerede? Ne bir dakika. Çok hızlısın, nooblar hızlıdır diyor. Bak ya. Bak ya. Ne tarafa doğru gitti? Bir dakika. Bir dakika. Burada bir yerde olması lazım. Bakalım bir. Lalom. Aha tamam. Tamam. Telefonla konuşmaya gitti arkadaşlar. Ben hemen hızlı bir şekilde karakolun önüne direkt bir tane Gargamel bana bir şey verdi bu. Ne verdi? Troll yapıyor. <laughs> Ya bak bak. <laughs> Geri döndü, bekle şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Bakın kedi kocaman oldu. <laughs> Yemin ederim var ya. Oha. Bak kedi kocaman oldu, gördünüz mü? Oy! Bir şey değil mi? Kediye bakın. Abi acayip büyüdü. Gerçekten büyüdü. Cici kedi, şirin kedi. Sakin ol diyor bak. Acayip fazla büyüdü. Baksana <laughs> nasıl kovalıyor. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Ben bu kadar büyüyeceğini al balık diyor. Abi çok sinirlenmiş. Allah. Aha. Azman <laughs> tarafından öldürüldü diyor. Abi gerçekten çok korkunç ha. Vallahi çok korkunç. Şimdi bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Ben de dönüşeyim bir. Ha, gel buraya gel. Gel buraya gel. <laughs> Gel buraya. <laughs> Acayip fazla büyüdüm. Şuna baksanıza. Abi süper gerçekten arkadaşlar. Bu azman kedisi bayağı güçlü. Bak kaçırdık ya. Vallahi acayip şekilde. Aha bak bak balık falan atıyor. Bir dakika şöyle yapalım. Tamam. <laughs> Tamam. Bak balık atıyor. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu tarz trollerin devamı için like ve yorum atmayı unutmayın. Tamam. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Tamam birazcık daha dolaşalım. Kaç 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 kaç. <gasps> Eyvah, yine vurdu. Yine vurdu kediye. Yine vurdu kediye. Hoha diyor. İki <laughs> tane olduk harbiden ha. Vallahi çok güzel arkadaşlar ya. Ben böyle troll yapmayı çok seviyorum ya. Gel gel. Neredesin sen? <laughs> Bak bak vuruyor bir de. <laughs> Bak bak. <laughs> Ne oldu? Tımama anlaşma, bak bak anlaşma diyor. Hayır, anlaşma falan yok. Anlaşma falan yapmayacağız arkadaşlar. Şöyle duralım. Ne istersen söyle diyor bak. Şuraları da birkaç tane bırakalım. Heh. Tamam. <laughs> Hemen vereceğim diyor. Acaba ne yapsak, elmas falan atalım. Gel gel. <laughs> Nasıl kaçıyor? Bundan istiyorum. <laughs> Ne oldu baba? <laughs> Hadi bakalım. Elmas mı vereceksin? Tamam. Hay, aa, yanlış anladım. Bir dakika bak, şu içeri doğru gireyim ben. <laughs> Acayip fazla oldu. Vallahi fazla oldu. Şimdi arkadaşlar normale dönelim. Hemen kaçalım. Hemen kaçalım. Tamam al diyor. Aha elmas diyor. Bir dakika bakayım. Kaç tane verdi? İyi, güzel güzel. Bayağı fazla. Aha şurada da var. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim. Vallahi güzel. Elmasların çoğunu aldık arkadaşlar. Hepsini götür diyor. Tamam götürdük. Yeter ki ne? Yeter ki git. Tamam arkadaşlar şimdi şurada bir normale dönüşelim. Bir dakika. Bir dakika, normal olarak yanına doğru gideceğim balon kafanın. Bakalım. Bakalım ne yapacak. Hala orada kediler var mı? Bakayım. <gasps> Acayip fazla var. Balon kafa. Balon kafa. Bir şey diyeceğim. Noob maske yardım edin. Ne yapayım yardım? Bunlar kim? Çok sinir bozucu. Bakayım. Ne oldu bunlara? Bunlar aznan mı? Ya öyle bir şey yok ya. Bunlar no. Oo. Bunlar niye böyle sinirli? Bunları öldürelim arkadaşlar. Tamam. <laughs> Tamam, temizleme çalışıyorsa. Tamam tamam, gel gel, ben hallediyorum gel. Gel gel, ben hallediyorum. Tamam. Bir daha gelirseler söylersin bana ya valla. Bak işte. Beni niye öldürdün? He? Fof kediyi vuracaktın ha. Kediyi vuracakmış. Tamam tamam, balon kafa. Bir şey diyeceğim. Dikkat et bak, Azman tekrar gelirse ne istiyorsa ver bak. Gargamel falan şey yapmıştır onu. Eğitmiştir, sinirleniyordur. Noob Azman diyor. Verdin diyor. He tamam. Tamam o zaman ben gidiyorum. Kendine iyi bak hadi. <laughs> Elmaslarını mı çaldı? <laughs> Elmaslarını çaldı. Köyünün basacağım onun. Evet arkadaşlar, Azman'ın köye gidecekmiş de falan filan da. Güzeldi bak, hani çok fazla abartmadım. Çok fazla abartmam gerekiyordu. Gerçekten hani çok fazla trollemeyeyim işte. Şey olur falan dedim de geldi vurdu, gördünüz mü arkadaşlar? Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın arkadaşlar. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Hayırdır mı? Ne oldu? <laughs> Uçtu gitti bu. <laughs> Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.